Uzun zamandan beri var olan heykeller, tarihteki önemli anları ölümsüzleştirerek, merkezi bir inancı temsil etmeden, büyük bir başarıyı kutlamak gibi farklı amaçlarla yapılmaktadır. Büyük Peter heykeli, Cristo Rei heykeli gibi birçok devasa büyüklükteki heykeller, bugün hala ayakta durmaktadır. Bu tarihi heykellerin her birinin, anlatacak kendi benzersiz hikayeleri de vardır. Bu hikayeler neler birlikte göz atalım. 10 numara, Büyük Peter heykeli. Rus lider Büyük Peter'a ithafen, 98 metrelik devasa çar heykeli, Moskova'daki bir gemi kulesinin üzerinde durmaktadır. Gürcü tasarımcı Zurab Tsereteli tarafından yapılan heykel, Büyük Peter'ın kurduğu Rus donanmasının 300. yılını anmak için tasarlandı. Rusya'nın başkentini St. Petersburg'a taşımasından dolayı, Çar Moskovalılar tarafından pek sevilmemektedir. Moskova yerlisine göre, dünyanın en çirkin heykeli ve şehir için göz kamaştırıcı olmadığı görüşündedirler. Bu yüzden heykeli St. Petersburg'a taşımak istediler. Fakat şu an heykel Moskova'da yer almaktadır. 9 numara, Sendai Daikannon heykeli. Sendai Daikannon, Japonya'nın Tohoku bölgesindeki Sendai şehrine bakan tanrıça heykelidir. 1991'de tamamlandığında, 100 metrelik boyuyla, dünyanın en uzun heykeliydi. Bir elinde dilek cevheri, diğer elinde su matarası tutan bir merhamet tanrıçasını temsil etmektedir. Zemin kattaki girişte, tanrıçasının farklı formlara dönüşebileceğini temsil eden 33 Kannon heykeli bulunmaktadır. Ziyaretçiler heykelin tepesine asansörle çıkıp, merdiven kullanarak inmektedir. İnerken, duyguları ve arzuları temsil eden 108 Budist heykeli ile karşılaşılmaktadır. Bu heykellere dilek ve bağışta bulunanlar da vardır. 8 numara, Guanyin of Nanshan heykeli. Çin'in ada eyaleti, Hainan'ın güney kıyısında yer alan, Bodhisattva Guanyin'in 108 metrelik bir heykelidir. Resmi açılışı 2005 yılında gerçekleşmiştir. Tanrıçanın elleri 3 farklı pozisyonda dizilerek, heykel ritüel işaret dili aracılığıyla ülkenin tam korumasını simgelemektedir. Heykelin açılışına, Macao, Hong Kong, Tayvan ve Çin anakarasının diğer bölgelerinden etkinliğe gelen 108 üst düzey keşiş katılmıştır. Budizmi benimseyen yerliler için heykel, büyük dini ve manevi öneme sahiptir. Heykelin bir başka önemli özelliği de, yüksekliğinin tesadüfen belirlenmediğidir. Budist kültüründe 108 sayısı çok hayırlı ve önemli kutsal anlamla dolu olarak kabul edilir.
7 numara, Pegasus ve Ejderha Heykeli. Binlerce at, tarih boyunca, ulaşımda, şehir gelişiminde, tıbbi buluşlarda ve savaşta dahil olmak üzere çok önemli rollerde oynamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar, ağır topları çekmek, malzemeleri ve askerleri savaş alanına taşımak için kullanıldılar. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de az da olsa, bazı çiftçiler arazilerini işlemek için hala atları kullanmaktadır. 2011'de Strock Group'un kurucusu Frank Strock, devasa bir at heykelinin nasıl görünmesi gerektiğine dair kaba bir çizim yaptı. 5 yıl sonra Florida'da, Hallandale plajındaki Gulfstream Park'ın kuzey tarafında bulunan 110 metrelik Pegasus ve Ejderha heykeli şeklinde fikir oluştu. Bronz heykel, dünyanın en büyük at heykelidir ve insan uygarlığına unutulmaz katkılarda bulunan tüm atların onuruna dikilmiştir. Pegasus'un düşmüş bir ejderhanın üzerinde durduğunu gösteren bu çarpıcı sanat eseri, 2 yılda tamamlanmıştır. 6 numara, Cristo Rei heykeli. Portekiz'in Almada şehrinde bulunan ve Lizbon şehrine bakan, İsa Peygamber'e adanmış bir Katolik anıt ve türbedir. Lizbon Kardinal Patriği, Brezilya'daki kurtarıcı İsa heykeline yıllar önce ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaret, Cristo Rei heykeline ilham kaynağı olmuştur. Dev heykel, Portekizlilerin İkinci Dünya Savaşı'nın doğrudan yıkıcı etkilerinden kurtulmaları anısına, şükranlarını ifade etmek için dikilmiştir. İnşaat 1949'da başladı ve Mayıs 1959'da 110 metre olarak tamamlandı. 5 numara, Lykyun Setyar heykeli. Büyüklüğü ile etkilemeyi başaran bir diğer heykel ise Katakan Taung'da bulunmaktadır. Lykyun Sekya'nın anıtı Buda'ya adanmıştır. Yapının 13,4 metrelik kaidesi ile birlikte yüksekliği 116 metredir. Anıtın yapımına 1996 yılında başlanmış ve 12 yıl sürmüştür. Resmi olarak Şubat 2008'de açılmıştır. Yerel halk, Lykyun Sekya'yı kutsal bir beden ve ibadet yeri olarak adlandırır. Heykel sarıya boyanmıştır. Bu renk, Budizm'de bilgeliğin sembolü olarak kabul edilir. Heykelin yalnızca yerel halkın bağışlarıyla dikilmiş olması da dikkat çekicidir. Bu yüzden yapımı da uzun sürmüştür. Ayakta duran Buda heykelinin 27 katı ve gizli bir asansörü vardır. Yaklaşık 9000 bitkinin dikildiği çevredeki Bodhi Ağaçları bahçesi de başka bir simge yapıdır. Budha'nın Bodhi ağacının altında geçirdiği süre, aydınlanmaya ulaştığı süre olarak inanılmaktadır.
4 numara, Ushiku Daibutsu heykeli. 120 metrelik devasa bir yüksekliği olan Ushiku Daibutsu, Ibaraki eyaletinin Ushiku şehrinde dünyanın en yüksek Buda heykellerinden biri olarak görülür. Bronz heykel, Buda'dan yayılan ve Japon Budizminin gerçek saf toprak mezhebi tarafından benimsendiği gibi, adını okuyan tüm dünyaya ulaşan 12 tür ışığı simgelemektedir. 100'den fazla kiraz ağacının tipik olarak Nisan ayının başından ortasına kadar çiçek açtığı geniş bir parkla çevrilidir. Ushiku Daibutsu'ya yaklaşırken, yaşamın kaynağını temsil eden bir gölete, Japonya'nın en büyük bronz tütsü brülörü ve Budist cennetini tasvir eden küçük bir Pure Land bahçesi ile karşılaşılmaktadır. Üçüncü katta ise yaklaşık 3400 Buda heykelini içeren etkileyici bir altın kutsal alan bulunmaktadır. 3 numara, Garuda Wisnu Kencana heykeli. Endonezya'nın Bali kentindeki Garuda Wisnu Kencana Kültür Parkı'nda bulunur. Nyoman Nuarta tarafından tasarlanarak Eylül 2018'de açıldı. Anıtın 46 metrelik taban kaidesi dahil toplam yüksekliği 122 metredir. Endonezya'nın en uzun heykeli olacak şekilde tasarlandı ve köklerini Hinduizm'de bulunan ve Garuda'nın yaşam iksiri Amrita'yı arayışından ilham alındı. Heykeli inşa etmek 28 yıl sürdü ve yaklaşık 100 milyon dolar harcandı. 1990'ların sonunda küresel ekonomik kriz projeyi aniden durdurdu. İnşaata 16 yıllık bir aradan sonra emlak geliştiricisi tarafından 2013 yılında yeniden başlandı. Eser, 21 bin çelik çubuk, 170 bin cıvata ile desteklenen bakır ve pirinçten yapılmıştır. 2 numara, Buda İlkbahar Tapınağı. Çin'in Henan kentinde bulunan heykel, 153 metrelik yüksekliğiyle dünyanın en yüksek ikinci heykelidir. Açıldığından beri kaide yüksekliği birkaç kez artırıldı. Başlangıçta 20 metre olan kaide, birkaç yıl sonra 25 metreye çıkarıldı. Hatta kaideyi daha da yükseltip toplam uzunluğu 208 metreye yükseltme planları da vardır. Bu heykeli oluşturmak için yaklaşık 33 ton bakır, 15 ton çelik ve 108 kilogram saf altın kullanılmıştır. Anıtın inşasının finansal maliyeti 55 milyon dolardır. Budist kültürünün anıtlarının barbarca yok edilmesini protesto etmek için, güzelliği ve büyüklüğü bakımından eşi benzeri olmayan bu anıt heykele, 365 basamaktan oluşan merdivenleri geçtikten sonra ulaşılmaktadır.
1 numara, Birlik Heykeli. Devasa Birlik Heykeli, Hintli devlet adamı Vallabhbhai Patel'i tasvir etmektedir. Hindistan'ın saygıdeğer 1. Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanıydı. İlk defa Hindistan Birliği'ni kurmasıyla takdir edilmiştir. Heykel, Hindistan'ın Gujarat eyaletinde yer alır. 182 metre yüksekliğe ulaşan dünyanın en uzun heykelidir. Saatte 180 kilometreye varan güçlü rüzgarlara ve Richter ölçeğine göre 6.5'e varan depremlere dayanabilmektedir. 33 ayda inşa edilmiş ve 2018 yılında hizmete açılmıştır. Heykelin bacaklarının içinden ziyaretçileri 30 saniyede zirveye taşıyabilen 4 asansör bulunur. Projeyle ilgili tartışmalar da yaşanmıştır. Büyük heykele yer açmak için, çiftçi aileler de dahil olmak üzere 185 ailenin yer değiştirilmesi gerekmiştir. Fakat bu sorunların çıkması, heykelin yapımına engel olamamıştır.